Merhaba sevgili izleyiciler. Rojava'dayız. Mezopotamya'nın kalbi Kürdistan'ın Rojava parçasında uçsuz bucaksız ovanın içerisindeyiz. Az önce Kürdistan'la, Güney Kürdistan'la Rojava'yı birbirinden ayıran sınır noktasında K D P tarafından e, kazılan hendeyi protesto eden halkın yanındaydık. Oradaki tepkileri sizlerle paylaştık. Hemen buraya geldik. Geldik çünkü arkamızda gördüğünüz sınır hattı boyunca ağır silahlar eşliğinde K D P buradaki kazılarını sürdürüyor. Geniş bir alandan söz ediyoruz sevgili izleyiciler. Kameraman arkadaşım Zeynel Çevrik görüntülüyor. Onun görüntüleri eşliğinde size anlatmaya çalışacağız. Uzun bir sınır boyundan söz ediyoruz. Hendek kazılıyor. Hendeklerin kazılmasıyla ilgili hem güneyde hem Rojava'da hem kuzeyde hem de Rojhilat'ta tabii ki protestolar vardı. Güney yönetimi yaptığı açıklamada daha çok da K D P yetkilileri yaptıkları açıklamalarda geçiş